Allah nurlar içinde yatırsın. Mekanı cennet olsun. Hızır Aleyhisselam'a komşu olsun. Sevgili Volkan Konak. Güzel onun eee, bir programda anlattığı çok güzel ve keyifli bir yaşanan gerçek bir hikaye var. Ben onu dinledikten sonra bunu sizinle <laughs> oynayarak yani size de ulaştırmış olayım. Şimdi Trabzonspor'un bir maçı varmış. Anadolu kulüplerinden biriyle. Hemen yakın Trabzon'a yakın bir e, arkadaşları maça girememişler tabii. Kalabalık. Maça giremiyorlar. Tam maç sahasının yanında da bir cami. Caminin minaresinde de hoca ezan okuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve o minareden skorboardu görebiliyor. Sahaya hakim. Sonuçları da biliyor yani hoca. Şimdi bu girenler hoca ezanını okurken hoca ya ya bırak hoca ezanı, kaç kaç biz merak ediyoruz. Hoca Allah Allah dua ederken ya hoca artık bizi delirtme da yani kaç kaçtır diyor. Hoca artık ne yapsın anlar haber verecek ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Aynen bu şekilde ki sen bir şey maçın skorunu belirliyor. <laughs> Güzel yani hoşuma gitti. Belki siz de bu bayramda gülersiniz. Hadi iyi bayramlar. Tekrar sevgili Volkan Konak. Yattığın yer incitmesin seni. Işıklarda uyu. Allah'a emanet.